Vicdan. Benimle olmaya çalışan, beni olmayan sırnaşık hayaletlerden ardıma bakmadan kaçtım hep. Göç eden ormanlara sevinçle halay çeken çalılar, kendi isteğiyle patlayıp yok olan yıldızları asla anlayamazdılar. Gözlerini bağlayıp aynalardan kaçırdığım gözyaşlarım, hoyratça kopardığım çiçeklerin en yakın akrabasıydılar. Merakın yönettiği ellerime kolayca günahkar denilirken, bu kalın coğrafyanın sakinleri papatyalar kurusun diye mi uykudaydılar? Ne kadar saçmaydı her şey, kapılar açılınca ürktüğüm sisli yüzler, yaşanmamış, terk edilmiş birer sözcüktüler. Paramparça cümle cesetlerinin arasında dolaşırken gördüm ki, ağaçları köklemeye çalışanlar aslında kendi köklerini yok etmişler. Hey! Başucuma oturmuş, sessizce beni seyreden Dostoyevski, lütfen söyle. Sonsuz bir çağlayandan dökülen sular gibi sarıldığım sevgilim, gece gündüz intihar, intihar diye sayıklarken, yeni aşklar limanına demirlemem ihanet mi?